Niye giremiyorsun oğlum?
Ben para verdim, girmek istiyorum. Ne alakası var kardeşim ya? Para iadesi var mı maç bileti kadar?
Yönetim tarafından. Gelin böyle. Şöyle gelin siz. Şöyle alalım.
Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Yönetim iptal etti diyorsun.
Yok abi, sen legal hareket, ben de legal hareket. Bunda acayip sıkıntı yok. Bunda sıkıntı yok.
on dokuza yirmi yedi. Bir dene istersen ama şey.
Ben burada girdiğim niçin iptal edildi? İnanın bilmiyorum.
O zaman bilen biri gelsin kardeşim.
Ben ne?
Bilmiyorsan sen git, bilen biri gelsin.
Tamam, benim-
Ben Sarıyer'den kalkmışım. Bir buçuk milyar para vermişim. Oğlumu almışım gelmişim. Beni burada kimse dışarı atamaz.
Beyefendi.
Beni kimse dışarı atamaz. O zaman bilen birisi gelsin. Sen değilsen o, sen git bilen birisi gelsin.
Bize
Ya da açacaksın bu kapıyı, ben gireceğim kardeşim.
Açamayız.
Ne demek ya? Ver paramı geri o zaman. Bana giremeyeceğimi söylüyorsan paramın da iadesini yapacaksın. Sana o yetkiyi veriyorlarsa para verme yetkisini de versinler.
Benimle alakası yok.
Okut bakalım.
Dostum.
Böyle şey mi olur ya?